Herkese merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben Aykut Enes Tercanlı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün çok şükür kar yağdı arkadaşlar. Koyunlarımız içeride. Öğlen alafını verdik koyunlarımızın. Şimdi dedik böyle gezelim. Araziye çıkalım. Hem biz gezelim, hem arazi videosu biraz çekelim, hem de köpekleri beraber şöyle bir gezelim. Onlar da bir karı görsünler, bir alışsınlar. Gerçi arazi de bizim tarla biliyorsunuz. İşletmemiz tarlada. Böyle işte yapalım. Pamuk burada. Ben göstereyim. Pamuk burada. Lesi burada. Alaca burada. Bunlar burada. Şöyle bir geziyoruz. <clears throat> Hem o köpeklerin yanında bir alışsınlar. Maşallah çok güzel kar yağdı. 2 gündür kar yağıyor. Bereket yağıyor. İhtiyacımız da vardı arkadaşlar. Yani toprak yağmuru sürekli yağıyordu ama bayağı bir kuraktı. Bayağı bir kuraktı. Kar çok güzel oldu. Yaklaşık şöyle bir 10 santime yakın kar yağdı. Gel. Lesi gel. Lesi gel oğlum. Gel kızım benim. Lesi gel kızım. Pamuk. Hadi gel benim kızım. Babuş. Gel oğlum. Hadi gel. Gel. Lesi bir koku aldı ama onu sürüyor. Burası çalılıklar arkadaşlar böyle. Bizim tarladan işletmemizden koyunların bulunduğu yerden yaklaşık böyle 3-4 kilometre uzaklıktayız. Şuranın içerisinde yabani hayvanlar yatıyor çok sıklık. Şurası. Şurası çok sıklık. Genellikle domuz falan yatıyor ama Lesi bakalım gidiyor. Bak şimdi şu an girdi oraya. <laughs> Onlar da o tarafta. Aslında iyi gitmedik getirmeyle ama peşime geldiler. Ben sadece Lesi'yi çezmiştim. Dedim gelsin biraz gezelim. Hem de bir tarlanın etrafını falan dolanalım. Aa, şimdi ta buralara geldik. Bunlar da enikler de yanından ayrılmıyorlar. Hayırlısı bakalım. Hadi gel. Lesi gel. Lesi, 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 Lesi. Gel. Bakar mısınız arkadaşlar? Kar da hala yağmaya devam ediyor. İnceldi. İnceden yağıyor. Güzel kar yağdı. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Durumunuz nasıl? Sağlığınız, sıhhatiniz inşallah yerindedir.
Valla koyun videosu bu aralar pek fazla böyle çekemiyorum. Laptopun hafıza kartı giriş yeri bozuldu. Pazartesi ya da olmazsa salı günü götüreceğim, yaptırayım bakayım hele. Ne ne değil. Videolar aslında çektim de şeyde kaldı videolar. Hafıza kartında, hafıza kartı yeri, giriş yeri bozuldu. Pazartesi günü götüreceğim, yaptırayım dediğim gibi. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Gel. Gel. Terminatör yapacağım sizi, Terminatör. Aferin benim kızıma. Aferin. Lesi eke bir köpek. Pamuk da arkadaşlar 2 yaşında. Zaten bunlar pamuğun yavruları. Dördü de. Bu yeni yeni görüyor. İşte yeni yeni bazı şeylerin farkına varıyor. Lesi'nin yanında dolanıyor. Lesi tecrübeli bir köpek. Eke köpek. Böyle çok da şey yapmıyor. Yani nasıl diyeyim? Getirdiğim yerden eski sahipleri demek ki dövüyormuş. Hayvan böyle sevgiye, şefkati o kadar ihtiyacı var ki elimi kaldırıyorum, seveyim, hemen bakıyorum böyle yumuluyor. Büzülü, korkuyor. Böyle yavaş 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 yeni yeni alışıyor işte. Böyle çağırdı mı pek fazla şey yapmıyor. Gelmiyor çok. Çağırdı mı pek fazla gelmiyor çok. Ama işte alışıyor bakalım. Gel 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 gel. Lesi gel, Lesi gel, Lesi gel. Gel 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 gel. Lesi gel. İzler de var ama. Aferin benim kızıma. Gel. Alaca nerede kaldı? Aferin benim pamuğuma. Lesi nerede? Ha geliyor geliyor. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin. Lesi gel. Lesi gel. Lesi gel. Pamuk. Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin benim kızıma. Lesi. Lesi böyle koyunda bile arkadaşlar çok şey yapmıyor. Yakın durmuyor. Sürekli hep şey yapıyor böyle. Uzak 50 metre 100 metre genişliğinden etraftan dolanıyor. Ben getirdiğimden belli benim yanıma çok nadir yani dolandığını görmüşümdür. Demek ki bu köpek de böyle alışmış. Ama dediğim gibi çok iyi biliyor davarı falan, araziyi. <laughs> Bunlar geldi, bunlar var ya, yemin ederim bugün çok yorulacaklar. Ama şuraya bakar mısınız? Bırakmıyorlar yani, harbi bırakmıyorlar. Hani küçüktür, korku olsun, bir şey olsun. Yok, normalde şu an bu bizim dolandığımız yerde hava sisli. Sisli olmasa ta bayağı ileride dağ var, oraya falan hava genellikle gidiyoruz. Şu an bu arazide burası domuz, yabani domuz İşte bizde domuzun hepsi yabani de. Domuz yatağı. Genellikle burası domuz, kurt. İşte kar yağdığında kurt da inmeye başlıyor. Yani domuz, kurt, o dağdan ayı da iniyor. Her çeşit yabani hayvan mevcut. Ben bunları getirmiyordum. Pamuk orada duruyordu. Sadece Lesi'yi aldım geldim. Peşime o çıktı geldi. Ben de dedim gel daha kızım. Bir ara kaybolmuştu. Kolun içine girdi. Ağaçlığın kolun içine girdi. Orada bir iz vardı. Kokuyu sürdü. Böyle bir seslendim. Benden bir gerilendi. Demek ki sese ta bizim tarlanın oradan Pamuk bu yavrularıyla birlikte çıkmış gelmiş yaklaşık 3 kilometre. Sade az önceki ses tonuyla bağırdım Lesi'ye. Gel gel diye kızım. Baktım ki virajı bir döndük. Baktım enikler, aha bu canavarlar da gelmiş. Hele şunlara bakın ya. Aslan oğlum benim. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin benim kızım. Bas aferin. Babaş kızım benim. Aferin benim kızıma. Alaca. Aferin. Aferin benim kızıma. Böyle şimdi hep birlikte gidiyoruz. Aslına bakmayın yaptığım çok hani şu an tehlikeli bir şey. Bu eniklerin bir domuz çıksa ya da bir kurt falan bir kargaşa olsa yani hani annesi sahip çıkar da zaten ama işte arada bir çarpıp şöyle bir götürse var ya gitti. Daha geldiler. Zaten çok ileri gitmez. Biraz daha gidelim. Döneriz. Arazide zaten bugün dün kar yağdı. Bugün de kar yağmaya devam ediyor. Diğer arkadaşlarımız da köylüler de büyük bir ihtimal ava gelmişlerdir yani. Mutlaka gelmişlerdir ava. Onlar da vardır arazide. Birkaç tanesini aradım. Gitmeyi düşünüyorlarmış falan. Hani olur ki domuz falan çıkar ateş ederler. Arada kalmayalım diye. Vallahi eneklerin başına bir iş gelmesin de. Aha, aha. Lan buz varmış lan. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Gemi gibi oluyorsun ha Pamuk. İyi yiyorsun bu aralar eti. Kaynamış et suyunu, ekmeği iyi yiyorsun. Arkadaşlar zaten sadece bizim memlekette değil mi? Türkiye genelinde bir ekmek problemimiz var. Yani fiyatların artışından dolayı, unun yükselişinden dolayı bir sürü fırıncı tanıdığım arkadaşım var. Ya kardeşim diyor vallahi eskisi gibi ekmek yapmıyoruz daha. Yani az değil. Bak ailesi var. Halaca var. Boz var. Bu dişi var. Boboş var. Herif. Pamuk var. Katil de var. Kaç tane yapıyor? 3 tane eke, 4 tane de yavru, 7 tane köpek. Yani 1,5 sabah ekmek doğruyorum. 1,5 da akşam doğruyorum. Ne yapar arkadaşlar? 7.
Bir olsa 14 tane yapar. Yaklaşık 17-18 tane günlük ekmek var. Bu enikler de çok güzel ekmek yiyorlar. Öğünde 2 tane doğruyorum dördüne. Bir öğünde sabah akşam. Yemin ederim tertemiz ediyorlar tabağı. Silip süpürüyorlar, bitiriyorlar. Şey videosu götürdüm. Şey yaptım. Buğday kırdırdım arkadaşlar. Un yaptım. Buğday unu yaptım. Onun da bir videosunu çekmiştim ama bayağı bir acemiliğimize geldi. Böyle kendim yaptım. Bir fırınımız var. Bayağı bir acemiliğimize geldi. Vallahi artık yok yani fırınlarda ekmek yok. Olan da taze ekmek 2,5. Bayat ekmeğe de tanesini 2 lira istiyorlar. 100 tane ekmek alsan 200 lira. Benim evde çok şükür Allah buğdamız vardı. Ayırmıştık öyle kışa biraz. Götürdüm bir çuval un yaptırdım. Ama işte tecrübesizlik. Unu şey yapmamışız arkadaşlar. Kepeğini ayırt ettirmedim ben. Kepeğini ayırt ettirecekmişiz. Tutmadı. Ekmekler böyle görün paramparça oldu falan. Ama sonradan biraz una falan batırdım. İyi oldu yani biraz. İşte böyle biraz yaptım. Onlarla bakıyorum, idare ediyorum. Biraz et ayırmıştım. Etinle kaynatıyorum, suyunu falan veriyorum. Yani çok şükür köpeklerimizin kondisyonu yerinde. Yerinde değil değil. Baksanıza pamuğun sırtına. Gemi gibi yumurta kırın dümdüz olmuş. Elesi zaten öyle. Enikler yani özen gösteriyorum, yediriyorum. Hatta bunlara gece bile vermeye başladım arkadaşlar. Dün gece bunları ahırın içine aldım. Dün gece bunları ahırın içine aldım. Ahırı en son bölmüştük ya arkadaşlar. Ahırı en son böldük. Bayağı bir boşluk alan oluştu. Bunları dün gece ahırın içine aldım. Ya arkadaşlar nasıl böyle vıngılıyorlar, nasıl vıngılıyorlar, nasıl bağırıyorlar. Neyse bu ikisi şu dişiyle şu alaca brandanın kenarını açmışlar. Çividen yırtmışlar. Açmışlar, baktım gece dışarı çıkmışlar. Aha bu bozunlar bu alaca da içeridelerdi biliyor musunuz? Bunları gece bundan sonra içeri almaya başladım. Bundan sonra kar yağdı. Arazi kapandı. Kurt emin olun inmeye başlar. Dün gece zaten 2-3 gündür kalıyorum. <clears throat> Tarlada kalıyorum. İşletmenin orada kalıyorum. Bakalım bugün de aslında tehlikeli. Bugün arazi daha çok kapandı. Görüyorsunuz her yer kar. Çok şükür çok güzel kar yağdı dediğim gibi. Sarı. Aha. Bu da bir arkadaşımızın köpeği. Sarı geldi.
Demek ki onlar da aynen geldiler, avdalar. <laughs> Şunlara bak. Aferin benim kızlarıma. Aferin benim kızlarıma. Babaş. Babaş. Aferin. Sarı gel bakın gel. Aferin. Ne yapsan? He? Sarı. Bu da benim bir arkadaşımın köpeği arkadaşlar. Demek ki onlar da avdalar. Kokuya geldiler, alacaya bak alacaya. Aferin benim kızıma. Tanıyor beni. Valla köpeğinin ismi yok. Ben işte adı rengi sarı diyor, öyle sarı diyor. Bak bak bak. Pamuğa bak. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin. Yo yo, o da bizden. Pamuk. Kızım o da bizden. Sıkıntı yok. O da arkadaş bizim. Problem yok. Yani bir zarar gelecek bir şey yok. Eyvallah. Aslan kızım benim. Aferin. Arkadaşlar çok güzel olacak. Pamuk bakın. Büyüsün. Size yemin ederim. Bu enikler kendiliğinden, yani ben hususi özel bir Şşş, tamam. Özel bir köpeğinle götürüp çiftleştirmedim. İşte kızanda kendiliğinden olan enikler. Ya şu salona bir baksanıza pamuğun arkadaşlar. Bir kamerayı sileyim ben. Pamuğun şöyle bir salına baksanıza. Daha yeni 2 yaşına girdi bu. 2 yaş işte 25-26 aylık bir şey. Yani 2 yaş 2 aylık falan bir şey. Yeni yeni görüyor. Yeni yeni bazı şeyleri iyi öğreniyor. Belleyin ki 14 yaşındaki bir çocuk işte. Katil de 2 yaşına girdi. 25 aylık oldu. Onun da videosunu çekmiştik. Doğum gününü kutladık. Lesi eke köpek zaten. O da çok güzel olmaya başladı. İyi besliyoruz, bakıyoruz. İşte biraz şefkate ihtiyacı var. Bakın Lesi. Aferin benim kızıma. Bakın yeni yeni alışıyor işte. Sarı gel bakayım oğlum. Gel. Gel. Aferin benim oğluma. Gel. <laughs> Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Müthiş bir ortam. Pamuk biraz benden geri dur kızım. Geri dur. Şş, Pamuk hayır. Aferin benim. Aferin. Sarı gel. Sarı gel. Gel. Araziye bakar mısınız arkadaşlar? Müthiş bir şey ya. Yemin ederim şu an belki de oksijen var ya. 10 numara yani. Sağlam böyle ciğerlerimiz falan açıldı. Çok şükür karımız da yağdı. İşlerimizi de tam toparlayamasak da yani bitti işlerimiz, toparladık. Bak bak şu alaca var ya, alaca arkadaşlar. O var ya geleceğin damızlığı. Allah nasip ederse ne enikler düşecek. Burnu beyaz erkek. Herif o herif. Salına bakar mısınız ya? Şu dişi tam annesi Pamuk. Safkan düştü yani. Tam annesi Bozda köyde bir tane böyle kıllı bir it var. Ondan onu azıtacaktım. Azıtacaktım, azıtmadım arkadaşlar. Dedim kış günü kar yani hayvan ne yesin ne bulsun. Yazık günah dedim. Bir tane yavrunun yiyeceğine öyle diye diye işte nüfus çoğaldı. 20 koyun 7 köpek. <laughs> 20 koyun 7 köpek mi? Hangisi karlı? 7.
Sarı gel. Şş, nereye gidiyorsun? Bu da iyi sürer arkadaşlar. Domuzu bu da iyi sürer. Bilir işte köpekler böyle böyle, bunlar da bu şekilde alıştıracağız. Niye? Çünkü bizim yerimiz arazide arkadaşlar. Bizim yerimiz arazide. Arazinin ortasında yapacak bir şey yok. Oyuna giren kol sallarmış. Savaşı çıkmış adam merminin hesabını yapmaz. Biz de o yüzden madem bir işe girdik, bu köpeklere bakacağız. Güzelce de besleyeceğiz. Sarı gel oğlum, gel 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 gel. Silah attılar. Silah attılar. Neyse arkadaşlar, video bayağı uzun olmaya başladı. Bayağı bir oldu. Beni izlediğiniz şöyle yapayım hemen. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı iyi günler dilerim. Hoşça kalın.